Nusret Usta bu satıştan 1000 TL'den az para kazandığına göre en fazla kaç dürüm yapmıştır? Baktığımızda arkadaşlar miktarlardan bahsedildiği için ekok 6 ve 5'i bulalım. Buradan 30 olarak bulunacaktır. Satıştan 1000 TL'den az kazanıldığı için arkadaşlar 30 çarpı x küçüktür 1000 şeklinde düşüneceğiz. Yani x'e 32 dediğimizde arkadaşlar burası 960 yapacaktır ve 1000'den küçük olacaktır. Eşit miktarlarda gelir elde edildiği için acılıdan arkadaşlar 480, acısızdan da 480 TL'lik bir gelir elde edilmiş. Bu durumda satılan acılıyı bulmak için 480 bölü 6 dediğimizde 80 adet, 480 bölü 5 dediğimizde de acısının sayısını bulacağız arkadaşlar. Buradan 96 gelecektir. Toplam satılmayanlarla beraber 80 artı 96 artı 24 artı 13 eşittir 213 olarak bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğindedir.